Hukuk başlangıcı, medeni hukuk, Roma hukukuna giriş, anayasa hukuku, iktisat, bridge, satranç, sanat eğitimi, medeni hukuk, Roma hukuku, anayasa hukuku, felsefe giriş, kültürel etkinlikler, borçlar hukuku, ceza hukuku, hukuk metodolojisi, sosyolojiye giriş, ceza hukuku, borçlar hukuku, eşya hukuku, küreselleşme, Türkiye ekonomisi, endüstriyel organizasyon, devletler özel hukuku, ceza usul hukuku, rekabet hukuku, tüketici hukuku, icra iflas hukuku, devletler özel hukuku, ticaret hukuku, miras hukuku, sosyal güvenlik hukuku, fikri mülkiyet hukuku, iş güvenliği hukuku, Osmanlı kurumları hukuku, iş güvenliği. Adalet nerede?